Esel kitosan sıvı bitki besleme gübreleri. Kitosan, kitinin deasetilasyonu ile elde edilen lineer bir aminopolisakkarittir. Deasetile edilmiş kitin, kitosan olarak adlandırılır. Kitosanın en büyük avantajı yenilenebilir bir kaynak ve çevre dostu doğal bir biyopolimer olmasıdır. Doğal vücut bileşenlerinden olduğu için biyolojik olarak parçalanabilir ve toksik özellik taşımaz. Zirai mücadele ilaçların biyolojik etkisini arttırır. Kitosan, kullanılan ilaç ve gübrelerin yaprak yüzeyinde homojen bir şekilde yayılmasını sağlar. Küf maya, bakterileri yok eder, zararlılara karşı kırmızı örümcek, kabuklu bit, nematod, saman akarı ve virüslerin yayılmasını engeller. Kitosan, bitkilerde toksik etkili metallerin alınımını engeller ve verimi arttırır. İyi bir bitki besleme programı için bizimle iletişime geçin.